Herkese merhabalar.
Merhaba millet.
Nasılsınız?
İyisinizdir umarım.
Evet, e, biz güne başladık ve karavanımıza geldik. E, biraz böyle artık kamera karşısına geçiyoruz ama heyecanlanıyoruz hala, değil mi?
E, evet, yani hala alışamadık açıkçası.
<laughs> Evet, eğer sürçülisan yapıyorsak affola. E, şimdi biz karavanımıza gelip e, on iki voltları başlatmıştın.
Tabii on iki volt elektrik hattını biz dün çektik. E, bugün de iki yüz yirmi hattını çekeceğiz. Bunu da videonun peşine ek yapacağız.
Evet.
Neler kullandık? İsterseniz öncelikle onları anlatalım size. Biz e, on iki voltlar için e, bir buçuk milimlik kablo kullandık. iki yüz yirmiler için de üç çarpı iki buçuk T T R yanmaz kablo kullanıyoruz. Ayrıyetten e, bu kabloları da spiral boru içerisinden gidecekleri noktaya ilettik. E, bunu yapma sebebimiz de iki gün sonra herhangi bir elektrik arızası olursa müdahale etmesi daha kolay olur. Biz her hat için ayrı bir spiral boru kullandık. E, sizlere tavsiyemiz de öyle yapmanız. Neden derseniz ya öbür o kabloyu çekerken diğer kabloya takılır, ona takılır ama eğer bizim dediğimiz gibi her hat için ayrı bir e, kanal kullanırsanız, boru kullanırsanız tek seferde çekersiniz, kablonuzu değiştirirsiniz, tekrardan geri gideceği yere yönlendirirsiniz. Ve fiyatları spiral boruların gerçekten çok ucuz. Yani yüz metresi kırk beş elli lira gibi bir rakam. E, isterseniz bu haftaki videomuza geçelim.
Evet.
Biz yaparken keyif aldık. Sizler de izlerken keyif alırsınız umarım.
Şu mu?
Hı? Sallasana bir, onda boru var mı?
Var.
İçinde var da.
Var şurada. Şurada.
Tamam.
Uçak kesmiyor. Para mı vereyim illa? Evet. Açılışımızı yaptık.
Bunların hattını çekerken kabloların ucunu direkten bantlıyorum, hani daha kolay gitsin takılmasın diye.
Evet.
Ama normalde elektrikçilerde bununla ilgili bir malzeme var. Ee, ne diyorlardı? Burası bizim yatak odasında kullanacağımız iki yüz yirmi hattının. Ee, şu spiral hortumun yüz metresi elli lira şu anki değeri. Kablonun fiyatı da değişiyor. Yani sekiz liraya var, yedi liraya var, altı liraya var. İnternette mesela yüz metresi elli, pardon, tabii yüz metresi yüz yirmi liraya satıyorlar ama içinde alüminyum karışım var. Onlar da çok şey değil, e, iyi değil.
Evet, şu an çıktığı yeri şöyle bakalım. Şuradan. Oynatıyorsun değil mi?
Hı hı, şu an orayı taşıdım.
Bunlar
Ayrıca arkadaşlar bu kabloları alırken e, bunun bir e, tek damarlı olanları var. Kalın bakır. Bir de e, birden çok telli olanları var. Aynı şekilde iki yüz yirmide de şuradan belki görebilirsiniz. E, bunun içi çok telli olanı alın ki çünkü görüyorsunuz çok kıvrım bir şey oluyor. E, tesisat oluyor.
daha kolay hareket etmesi için mi?
Yok. E, tek bakırlar çok kıvrımlı olduğu için araçla hareket ettiği zaman içindeki bakırın kırılma ihtimali var. Ama bu çoklu da örnek veriyorum.
He.
İçinde elli tane var. yirmi tanesi kopsa bile geri kalan otuz tanesi gayet yeterli oluyor.
Hmm.
Evet. Burada. Bu hidroforumuza gidecek. on iki volt. Şimdi buzdolabı kısmının iki yüz yirmisini çekelim. Bir de arkadaşlar elektrik hattı çekmekten çok korkmayın. Yani gerçekten aslında kolay. Ee, ben profesyonel bir elektrikçi değilim. Ancak izlediğim videolar olsun, geçmişten de birazcık uğraşmışlığımdan dolayı bana kolay geliyor. Sizler de bu paylaştığımız videoları izleyerekten çekebilirsiniz. Yani elektrik hattını çok rahat çekersiniz. Kablolama bu şekilde yapılacak. Ee, bu videodan sonra e, biz mesela şuradan gösterelim istiyorsan. Bizim tüm panomuz burada toplanacak. Pano tesisatımız, akülerimiz burada olacak. Kontrol düğmemiz de burada olacak. Ee, buraya bir pano kuracağız biz. Hem on iki volt hem de iki yüz yirmi volt için. Biz bunun için de e, sizlere nasıl yapılacağını hakkında güzel bir video çekeceğiz detaylı. Yani o videoyu izleyerekten çok rahat bir şekilde siz de e, elektrik tesisatını kurabilirsiniz. Kabloyu elime aldım da aklıma şey geldi. Yıllar önce abim bir gün böyle elektrikle uğraşıyor. Prizle. Ben de çocuğum o zaman, <laughs> tamam mı? Küçüğüm böyle. Abim bir anda böyle titremeye başladı. Korktum, dedim ne oluyor falan, böyle ne yapacağımı şaşırdım. O zaman da e, internette böyle bir video vardı. Adam böyle titriyordu, korkuyordu, elindeki muzu suratına vuruyordu. Abim de herhalde o videoyu izlemiş, onu benim üzerimde uyguladı. Böyle abimin şeyleri vardır. E, nasıl desem, bende anıları vardır.
Ya Allah. Ya sen de bana hep en zorunu vermişsin sanki. Nasıl yapacağım şimdi? Arkadaşlar en zor olanı yapıyorum şu anda. Aa!
Tamam, tamam, tamam.
İşte yaptım. Evet, biz bu haftalık e, videomuzun sonuna geldik.
on iki volt ve iki yüz yirmi volt e, elektrik tesisat hattımızı biz çektik. E, bu haftalık çalışmamızı bitirdik ve eve geldik. E, videomuzu bilerek evde kapatmak istedik. Çünkü havaların soğuk olmasından ötürü kızımız Zehra'yı biz aşağı indirmiyoruz. E, sizler de görün istedik. Zehra, merhaba yapar mısın? Merhaba hadi.
Mima, anne, bebe, anne, e, baba, anne.
Evet, kendisinin hedefi gelecekte YouTuber olmak.
Evet.
A, B, C, D, B, C, D.
Hadi yeter bu kadar. Hadi şimdi herkese bay bay yapalım.
Evet, şimdi bay bay yapıyoruz.
Bay bay. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Mutlu hafta sonları diliyoruz hepinize.
Hadi sen de söyle.
Mima, Mima, Mima,
Görüşürüz. Görüşürüz de. Hadi görüşürüz de. O merhabaya takıldı.
Mima, I, bebe.
Evet.
Haftaya görüşürüz.